Esenler'i yeniden planlayacağız. Çalmadan, çırpmadan, rüşvet almadan, rüşvet yemeden, hakkını olanın hakkını vererek Esenler'de yeniden planlama yapmamız lazım. Nefes alamıyoruz. Çocuklarımızın oynayacağı alanlar yok. Benim küçük bir arabam var. 2012 model Opel Corsa, bak banka yanında da bulunuyorum. 91'de aldığım dairede oturuyorum. Fevzi Çakmak Mahallesi'nde. Bir de Şile'nin bir köyünde 650 metrekare bahçem var. Başka hiçbir şeyim yok. Siyasetçi siyasete girdikten sonra mal varlığı yükseliyorsa onu değiştirin. Şimdi arabamla akşam 7'de geldiğimde şöyle bir tur atıyorum, yer yok. Otopark problemi yok. 3 tur atıyorum yok, 5 tur atıyorum yok. Esenler'de Allah göstermesin deprem olsa çadır kuracak yerimiz yok. Allah'tan askeri alan boşaldı da belki orada biraz nefes alacağız. İnşallah biz yeniden planlayacağız. Bir de ada bazında kentsel dönüşüm yapacağız. Nasıl ada bazında? Dört tarafı sokakla çevrili yer ada. Diyelim ki orada 100 daire var. Yıkacağız. 2 blok ya da 3 blok. Alanın büyüklüğüne bağlı olarak blok halinde yapacağız. Altını komple otopark yapacağız. 2 blok olduğu için etrafında geniş bir alan olacak. Oraya çocuk alanları, oturma grupları vesaire yeşil alan yapmış olacağız. Binaların çatısına da güneş paneli koyacağız. Televizyonda görüyoruz. Dağın başına adam çok affedersin ahır yapmış, güneş paneli koymuş, ihtiyacını gideriyor. Biz burada binaların çatılarına niye yapmayalım? Bu çatıda yaptığımız güneş paneliyle oradaki aydınlatma ücretsiz olarak halledilecek. Dolayısıyla inşallah Esenler'imizi yaşanabilir bir Esenler haline getireceğiz. Oy verirseniz çalışırım.